Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Ömer kardeşim ve abim var.
Hızlıca başlayalım hemen, çık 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 buraya girme.
Hemencecik bugün şey kutu açacağız.
Tabii.
Brawl Pass'i tabii ki de açacağız.
Evet, bugün hangi karakter?
üç, iki, bir açtım.
Arkadaşlar etkinleştirdik. En başa al şimdi.
Şimdi
En başa pro alıyoruz hızlıca.
hemencecik Brown kostümünü arıyoruz.
Ömer Yiğit'e Ömer Yiğit'e kutular aç.
Ömer Yiğit'e kutuları açtıracağız. Bas Ömer.
Ve
Bas. Bas.
beş yazdı. Devam devam, bas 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 bas.
böyle doğru doğru pas.
Tamam ver. Ver şimdi. Tamam ver.
Kendisi bas.
Ömer elimdeyken bas. Bas.
Ve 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 ve
Hayır bendeyken. Tamam al.
Bas hızlıca. Kendisi bassın hızlı hızlı. Hızlı hızlı karakter verir inşallah.
do do do
Dur Ömer. Eren bırak bırak,
Bak.
T
kendisi basar. Ömer.
Ya Ömer ne yaptın?
T
Hadi.
Arkadaşlar hızlı hızlı. Açmaya devam edelim. elli yedi yazı çıkmadı.
O T bu
elli.
Dur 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 dur. Hayır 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 dur.
bu ne?
Onu birisine versin hemen.
Dur.
Hemen ver hızlı hızlı.
Hemencecik bunu sekiz bite vereceğim. Arkadaşlar siz yokken ben sekiz bit çıkarttım. Aç Ömer.
Ya çıkarttım ya, kuparından aldım.
Aynen.
kırk dokuz. Hayır vermedi.
kırk dokuz olmayacak, bas.
T bu
Mega kutu şimdi açacağız arkadaşlar. Açtık.
beş yazdı. Eren bir şey diyeceğim sana, karakter çıkmayacak.
Hadi be. Bence de ya.
Keşke açmasam mıydık?
Olsun.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Şimdi büyük kutu açtı. yetmiş sekiz, o çıkmadı.
Bu videoda dur. Dur ver.
sekiz bite ver. Bir sekiz bite veriyoruz. sekiz bit seviyor.
Virüs değil. sekiz biti o kadar çok seviyorum. Arkadaşlar siz yokken de
kırk altı. Hayır. Vermedi.
siz yokken de şey
Search gelecek. Arkadaşlar.
ve Surge geldi.
Adadi
Surge geldi. Deliriyorum. Kromatik savaşçı Surge geldi. Şimdi rozeti falan al Ömer.
Of, rozet iyi oldu aslında.
Hadi bak bunu al. Açtık bir büyük kutu.
kırk iki. Hayır. Ver ya.
Vermedi arkadaşlar. Şimdi bir rozet daha çıktı.
İnşallah.
Şimdi mega kutu beş yazdı ya.
beş. Allah'ım arkadaşlar hiçbir şey vermiyor. Böyle bir şanssız hesap görmedim.
Hadi büyük kutu. Bir büyük kutu.
elli bir T L çıkmadı.
üç yazdı ya. Şimdi bir rozet daha geliyor arkadaşlar. Şimdi de yüz dur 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 dur.
A A A
Ver ver ver.
sekiz bite veriyoruz. sekiz bit.
Tamam. Şimdi de parayı aldık.
ve
Aldık. Bir rozet daha geliyor arkadaşlar. Şimdi büyük kutuyu açtık.
elli yedi.
Hadi.
Ya sus. Bağırma. Hadi bak aç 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 aç.
seksen sekiz devam et. iki yazdı.
Of fazla.
Bir edi burada burada bir
Bir rozet daha çıktı.
ay
Şimdi dur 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 dur.
yüz sekiz bite ver.
Hadi Piper Piper çıkmıştı arkadaşlar. Abim çıkartmıştı tabii ki de. Hadi be.
Gene çıkmadı ya.
beş yazmıştı ya.
Yok yok.
Hadi.
Baba pas.
Arkadaşlar böyle bahtsız hesap görmedim.
Sonra. Bir rozet daha çıktı.
Görüyor musun? Ka Arkadaşlar biz çıkar diye umut edip de Brawl Pass'i aldık.
Hadi be ya.
Keşke bir dahaki hesabı alsaydık.
Aynen. Aynen ya.
Ama videoyu derken yapsaydık yani.
Hadi hadi hadi.
Son son pa.
Ben mi artık basayım? Tamam.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen geleceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen Ömer aç. Aç bakayım.
Tamam. Haydi.
Hadi be. Gelmedi karakter.
De.
Rozet geldi.
iki yüz tane daha.
Dur dur dur. Dur ver. Bu sefer arkadaşlar artık sekiz bite vermeyeceğim.
sekiz bite ver.
Piper'a birazcık da verelim de.
Tamam şöyle bir. İki şuraya.
Ömer ne yapıyorsun?
Git.
Hah.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmayacak.
Bence de ya. Of. elli üç yuh ya.
Bu karakter çıkar diye ümit etmiş.
Bir rozet daha geldi. Ömer dur basma, abi buna da bassın.
Aa. beş yazdı değil mi?
Hadi be.
Dur dur dur.
Arkadaşlar.
Yok.
Arkadaşlar Ömer bitti bitti.
Ya dur bir. Arkadaşlar e, devam ediyoruz. Biraz daha maç atalım. Oğlum buradan bir şey gelmiş. Bir şey mi geldi? Third'den maçımızı atalım artık. Tamam be.
Ömer dur. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bu sefer çiftte oynayacağım arkadaşlar. Hemen geleceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Affedersiniz Ömer'in elinden telefonu aldık diye birazcık ağladı. Ama olsun. Ama çocuk Surge'ü o kadar hiç güzel oynayamıyorum arkadaşlar. Ondan yenilirsem.
Sen Surge'e neden basmadın diğerlerine?
Ana doğru. Affedersiniz arkadaşlar. Bir.
Gidip sekiz bite bastı bastı durdu.
Ne?
Sen salaktın. sekiz bite bastı bastı durdu. Arkadaşlar şimdi siz benim Surge'ler nasıl bir krallıkta yaş...
Tek tek. Tek daha iyi olur. Daha heyecanlı.
Oğlum çiftlere gel. Oha bunlar ne zaman geldi?
Ha tek.
Geçen daha demin yoktular.
Bu. Brawl açtık diye.
Arkadaşlar bu kadar şey beklemiyordum ve burada bir mega kutumuz daha var arkadaşlar. Bunu diyeyim ve sizle beraber bu iki mega kutuyu ve bu mega şövalye Surge'ü yapacağız arkadaşlar. Yani bu videoyu çekeceğiz yine. Arkadaşlar korkmanıza gerek yok. Bu video muhteşem oldu. Ee, şimdi devam edelim çünkü bir on dakika olsun. Çünkü çok azlık bir video oldu. Arkadaşlar keşke bir karakter çıkartabiliyor olsaydık. Ama orada
Olsun ya. Surge çıktı.
Evet, Surge çıktı. Başardık yani.
Bakalım şeye.
Uzun zamandır çıkartamadığımız karakteri. Arkadaşlar ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Yaşayacağım.
Özelliğini kullan da şey.
Tamam biliyorum, adama doğru kullanacağım. Bo var. Bo'nun bir tarafına. Selamun aleyküm. Arkadaşlar öldüm.
Ölmeyeceğiz.
Ölmek yok. Dirilmek var. Hayır.
Hayır, kaç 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 kaç.
Ohohoho. Arkadaşlar ilk defa oynadığım için çok kolay değil. Hayır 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 hayır. Yürü git bakalım. Yürü git. Yürü git.
Kaç.
Ben şu ortaya alacağım.
Baba kaç.
Hayır ya. Yüzde yüz ya. Yüzde yüz. Ha kaç. Hop açalım seviyeyi. Haydi. Hop yedilik mi? Arkadaşlar bu ne ya? Botlar bile çok iyi oynuyor. Bot galiba bunlar. Oho! Kaldık. Hayır kaldık bir başımıza. Tavan edelim buraları. Arkadaşlar inanılmaz ya vuruyor.
Evet. Çok fazla.
Surge'den ilk defa vur, oynadığım için çok sevinçli bir andayım ya.
Ben de tekrar bu sefer birinci olacağım ben. Bu sefer birinci olacağım.
Başaracağım diyorsun.
Evet. Başaracağım.
Fazla gaza gelme sen.
Ananın kaç kaç kaç. Ya da kaçma. Duf bıçık.
Kanka bas bas.
Bıçka bıçka bıçka.
Aferin. Hemencecik bas şeyi, ben onu öğrendim. Çünkü güçlenmen gerekiyor. Çok güç.
İşte.
Hemen bas.
Lazer kılıcım olmasını istiyorum artık. Lazer kılıcımın olması çok gerekiyor. Çok fazla vuruyorum da ben. Aman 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 da. Ee.
Hiçbir şey anlamı olmayan bir şeyleri boş yere konuşmaysak.
Ben öyle yapıyorum aslında da boş ver.
Bum bara ba ba bara ba ba ba.
Nasıl da özellen öldürdüm.
Hem özellen adam öldürüyorsun hem de seviyeni arttırıyorsun.
Şimdi laz... Hı hı.
Oo, ortaya alırsan sen kazandın. Şey dörtle kendini de öyle öldür adam. Bak bak adam nasıl öldürüyor. Nasıl gezmeyecek. Kendi kendini öldürüyor ya.
El Primo'ymuş ya. Beni anladı Surge olduğumu.
Ya boş yapma Eray ya.
İşte korktu benden. Ama bir de yirmilik.
Korkudan altıma ederim şimdi.
Arkadaşlar altmış üçten sonra ne geliyordu? Arkadaşlar bugün bunları alalım bari. Şu altmış üçe geçelim.
Aynen ya.
Hani gene de bir size ikramımız olsun. Bayağı yapamıyoruz. Bir de çok fazla video çekmiyoruz. Ee, peş peşe. Çünkü böyle şeyler kolay olmuyor.
Ne yapalım ya?
Çünkü abonemiz.
TikTok. Arkadaşlar TikTok hesabımız bizim var.
Ona da gelmeyi unutmayın lütfen.
Ben adımız King Oyuncu YouTube. Tabii ki.
Evet. Abi hayır. Hayır. Ölmemem gerek. Ken bir anda öldüm ya. Abi arkadaşlar çok kolay değil bu Surge ya. Ama gittikçe alışıyorsun arkadaşlar.
Evet çok. Aynen bazen de sıfır alıyoruz ya, onu çok seviyorum. İlk başlarda sıfır alıyoruz ya. İşte onu çok seviyorum. Çok güzel. İnşallah o kaldırılmaz.
Arkadaşlar şu ana kadar dünya tarihine geçmek istiyorum.
Allah kaç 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 kaç.
Göm göm alırsın. Özür dilerim. Öldüm.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Hayattayım. Ölmeyeceğim. Küfür ettirecekti bana ya.
Oğlum ettin ki.
<laughs> Birazını.
Atla atla atla.
Evet.
Arkadaşlar oldu gene bir.
Aslında
<laughs> Ya. Gelmiyor ya. Şurada oynayacağım arkadaşlar. Nedenini diyeyim, buradan bir yüzlük alırsam, bir yüzlük alırsam çok iyi olur.
çok kötü. Yenilebilirsin.
Bir yüzlük alırsam. Deseydim ne olurdu acaba?
Ya sus ya. Atla şuradan.
Arkadaşlar bu şey Surge'unkiler hızlı doluyor olsaydı şeyleri çok iyi bir karakter olurdu.
Aynen.
Mermileri hızlı doluyor olsaydı. Ama her vuruşu
Arkadaşlar yeni gelen karakterden de bir sonraki videoda bahsedeceğiz. Değil mi?
hani gelen karakterler içinde bir şeyler diyorlar ama bilmiyorum ben. Ben hiç bilmiyorum. O yüzden bir şey de demek istemiyorum.
Aynen.
Arkadaşlar biz bunu yenemeyeceğiz. Seviye atlayıp da alsaydık keşke yirmi yirmi. Arkadaşlar video çok uzun olacak. <laughs> Ananı babanı yürü git. Ya yürü git. Şerreye bak şerreye. Abi dalma ya. Haydi Allah.
Hello.
Hayır, adamı öldürttürdüm. Ara surprise yaptım abi. Ama arkadaşlar. Hayır. Bu bu tu tu.
Arkadaşlar Ömer kardeşim geldi şimdi.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun o zaman.
Yok bu maç bitsin.
Aa öyle. Tamam tamam. Arkadaşlar internet çok kötü.
Arkadaşlar bu bitmek üzere. Evet, internet çapuk gibi ya. Çok kötü ya. on beş saniye kaldı, bunu yenemeyeceğiz. Arkadaşlar zorlukta kaç olduğuna bakmalısınız. Ne olduğuna bakmalısınız. İnanılmaz.
Ne ya?
Normali bile geçtim bak.
Ya zaten normal birinci bölüm. Ah.
Biliyorum zor. Normal ama birazcık zor.
Arkadaşlar biraz daha çok. Burada oynama, burada oynama.
Çok zor da.
Hızlıca tek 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 tek.
Bu sefer de tek de oynayacağım.
Tek. Hızlı oynayalım ve bir birincilik win alalım da. Videoyu bitirelim.
Hızlıca şu peniyi keselim.
Keselim diyorsun, adamla uzaklaşıyorsun ya. Dal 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 dal.
<laughs> Ne basitti.
Hemen ultiyi çak.
Keşke kutuya çaksaydım. Surge'ün çok yavaş doluyor ya.
Hmm, kutu alma sıkıntısı. Ha o nereye, kime gidiyor?
Ananın başka bir yer.
Hadi onu sen kesmen gerek.
Olsun. Ana doğru ya, ben niye bunların peşine gittim?
Ne?
Şimdi kaçmam gerek.
Yüksek yüksek tepeler.
Aa, bullan kaldık.
Eren şey yap bence. Ortaya git. Ortaya almaya çalış.
Dur adamı şunu kaptırmam gerek.
La oğlum ortada. La, ah öldüm.
Birinci oldum. Arkadaşlar bu kadar olsun videomuz.
Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.
Ve bye bye.
Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Bye bye.
Dur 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 bay bay.